Değerli partilerimiz, değerli hemşerilerim, bugün partimizin, Cumhuriyet Halk Partimizin otuz dokuzuncu Olağan Adıyaman İl Kongresi'ni yoldaşlarımızla, partilerimizle, başkanlarımızla beraber gerçekleştirdik. Değerli Adıyamanlar, değerli partilerimiz, değerli yoldaşlarım, biliyorsunuz ki son süreçte çok büyük baskılar altındayız. Partimiz, halkımız, başkanlarımız, görevlilerimiz hepsi bugün iktidarın yargı sopasıyla, entrika sopalarıyla beraber şu anda büyük baskı altında. Lakin biz demokrasi sevdamızdan vazgeçmeyeceğiz. Biz demokrasi aşkımızdan vazgeçmeyeceğiz. Tüm Türkiye'de Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in önderliğinde partimizin bütün önce ilçe kongreleri yapıldı, daha sonra il kongreleri yapıldı, bitmek üzere ve bu kongrelerin sonunda, bu demokrasi yürüyüşünün, şenliğin sonunda bir hedefimiz var. O hedef de Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarıdır. Bu iktidar aşkı, bu iktidar hedefi sonuna kadar devam edecek. Biz bu yolculuktan vazgeçmeyeceğiz. Mapus damlarına da atsanız bizi, ekmeğimizle de oynasanız, bütün baskılara rağmen biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin şemsiyesi altında hedefleri doğrultusunda yürümeye devam edeceğiz. Adıyaman'da da biliyorsunuz belediye başkanımıza kelepçe takıldı. Ve biliyorsunuz ki değerli hemşerilerim, değerli yoldaşlarım, bu kelepçe Adıyaman'ın bağrına takıldı. Kalbine, yüreğine takıldı. Adıyaman halkının bileklerine takıldı. Sadece belediye başkanımızın değil, Adıyamanların iradesine takıldı. Biz bu demokrasi şenlikleriyle, ilk kongrelerimizle bu kelepçelerin bizi yıldırmayacağını, biz bu kongrelerle daha da kenetlendiğimizi, daha da birleştiğimizi ve iktidar yolunda kararlılıkla Sayın Özgür Özel Genel Başkanımızın önderliğinde yürümeye devam edeceğimizi ilan ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Partilerimiz bugün buradaydı. Kıymetli delegelerimiz buradaydı. Yöneticilerimiz, başkanlarımız hiçbiri bizi yalnız bırakmadı. Diğer partilerimizin il başkanları, S T K'ların değerli başkanları hepsi misafirimizdi. Parti meclis üyemiz Sayın Saniye Barut başkanımız buradaydı. Kıymetli belediye başkanlarımızın Sayın Tutdere'nin de katılımıyla kongremizi gerçekleştirdik. Ama işimiz bitmedi. Sokaklardayız, köylerdeyiz, mahallelerdeyiz. Gezmeye devam edeceğiz. Bu halkın, Adıyaman'ın sorunlarını dile getirmeye devam edeceğiz. Fukara memleketimizin ekmek davasını Çelikhan'da da, Gerger'de de, Tut'ta da sonuna kadar söylemeye devam edeceğiz. Esnafımızın içinde olacağız. Tütün üreticimizin, tarım işçimizin yanında olacağız. Her zaman da yanlarında resim vereceğiz ve bizim tarafımız bellidir sayın hemşehrilerim. Bizim tarafımız Cumhuriyet Halk Partisi neferli olarak halkın tarafıdır. Ne patronların tarafıdır, ne iktidarın tarafıdır. Sadece halkın tarafıdır. İl kongremiz hayırlı, uğurlu olsun diliyorum. Bundan sonraki yürüyüşümüze de iktidar yolunda devam edeceğiz diyorum. Sağ olun, var olun. Halkımızı, hemşehrilerimizi sevgiyle selamlıyorum.